Bu konu nasıl halledilir? Efendim şeffaf olmalı. Niye? E ben de bilmeliyim. Niye bileceksin ki? Neden bileceksin? Kirletmek için mi? İtibarsızlaştırmak için mi bileceksin? Niye bilmek zorundasın? Sen bilirsen herkes bilir. Herkes bilirse bu süreci engellemek isteyenlerin eline malzeme geçer. Akış böyle bir şey. Bence az önce söylediğim söz bununla alakalı. Keşke komisyon gitseydi. Geldikten sonra ya biz İmralı'ya gittik, Öcalan'la görüştük deseydi. Niye? Gitsin mi gitmesin mi, teröristin ayağına gidilir mi gidilmez mi falan mı filan mı? İşin garibine bunu söyleyenlerin çoğu bir sene öncesine kadar P K K ile ilişkisini gizlemekte hiç e, fütur bile getirmeyen DEM'le işbirliği yapanlar, kentsel uzlaşı adı altında onlara belediye başkanlığı, belediye meclis üyelikleri ikram edenler, belki, belki bu bir iddiadır, önümüzdeki günlerde anlarız doğrusunu, Kandil'e giden yüz milyonlarca doları ve gönderenler. Şimdi birden Öcalan'ın bebek katili olduğunu falan hatırladı. Yo, öyleydi. Ama o zaman böyle bir şey söylemiyordunuz. O zaman DEM'le olan işbirliğiniz çok güzeldi. Şimdi niye DEM'de terörsüz Türkiye sürecine el verdi diye e, her şeyi kirletmeye çalışıyorsunuz? Çünkü e, yarın öbür gün herhangi bir şey olduğunda biz bunları arzu ettiğimiz gibi bunlardan faydalanamayız diye bir düşünce var. Böyle bir şey var. Onun için tartışmalar şunlar bunlar kendine göre haklı tarafları vardır, hassasiyetler vardır, kabul ediyorum. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti seksen altı milyonun kardeşliği yönünde belli ki sadece geçtiğimiz sene Ekim ayında değil, daha uzun süredir planlanan bir devlet projesi olarak yürütülen bir süreç var. Güzel bir aşamaya geldi, daha güzel bir aşamaya gider. Suriye ile bu işin ilgisi de şu, Suriye'nin birliği ve bütünlüğü bizim bekamız açısından önemli. Niye? Yani geriye doğru baktığınızda tamam belki çok sıcak problemler yoktu ama geçmiş dönemde terör konusunda ve daha önceki dönemde başka sebeplerle çeşitli sıkıntılar yaşandı. Sıkıntılar yaşanmasın. Suriye bir ve bütün olsun. Karşılıklı ilişkilerimiz iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin onda olduğu gibi gerekirse nüfus cüzdanıyla girilebilecek hale gelsin. Çünkü ben iki hafta önce Suriye'deydim ve e, sınırdan geçerken iki saat beklemek zorunda kaldım. Bu kadar beklemeye gerek olmadan geçebilirim.